Herkese selam. Türkiye ve İsrail ilişkileri diplomatların geri çekilmesi üzerine tamamen kopmuştu. İsrail tarafının yaptığı açıklamada Türkiye'nin teröre destek vermesi ve derin devletimizin savaş hazırlığı içinde olması etkiledi. Peki iki bin yirmi üç askeri gücümüz ne durumda? Hadi iki ülkeyi karşılaştıralım. iki bin tank, yüz yirmi bin zırhlı araç, iki yüz çekilli topçu, yüz kundağı motorlu araç, iki yüz çoklu roket atar, elli hava savunma, üç bin tank, üç yüz otuz beş bin zırhlı araç, bin iki yüz çekilli topçu, dokuz yüz yirmi beş kundağı motorlu araç, altı yüz elli çoklu roket atar, otuz hava savunma. Havacılıkta ise İsrail, Türkiye'ye göre daha üstündür. İsrail'in hava kuvvetleri modern savaş uçaklarına sahiptir. yedi yüz toplam uçak, iki yüz elli savaş uçağı, yüz saldırı uçağı, doksan nakliye uçağı, iki yüz elli eğitim uçağı, dört yüz helikopter, iki yüz kırk saldırı helikopteri, doksan drone, bin yüz elli toplam uçak, üç yüz savaş uçağı, iki yüz saldırı uçağı, seksen beş nakliye uçağı, üç yüz yirmi eğitim uçağı, dört yüz elli helikopter, üç yüz saldırı helikopteri, üç yüz elli drone. Türkiye ve İsrail güçlü askeri güçlere sahip ülkelerdir. Her iki ülke de NATO üyesidir ve düzenli olarak ortak tatbikatlara katılır. Ancak havacılıkta ve denizcilikte İsrail, Türkiye'ye göre daha üstündür. yüz kırk beş toplam donanma, sıfır uçak gemisi, iki fırkateyn, sıfır destroyer, sekiz korvet, beş denizaltı, doksan sahil güvenlik, on beş drone, bir istihbarat gemisi, yüz altmış toplam donanma, bir uçak gemisi, on bir fırkateyn, sıfır destroyer, dokuz korvet, on dokuz denizaltı, yetmiş beş sahil güvenlik, on drone, bir istihbarat gemisi, seksen bin hava kuvvetleri personeli, dört yüz bin kara kuvvetleri personeli, otuz bin deniz kuvvetleri personeli, seksen beş bin hava kuvvetleri personeli, altı yüz bin kara kuvvetleri personeli, elli bin deniz kuvvetleri personeli. Siyasi istikrar, İki ülkenin askeri güçlerini de etkileyebilir. Siyasi istikrarsız bir ülkede askeri güçlerin etkinliği azaltıyor. Örneğin Türkiye'de her on yılda bir darbe olmaktadır. İsrail'de ise her on yılda bir savaş oluyor. Son olarak şunu belirtmeliyim ki, sonuç olarak Türkiye ve İsrail arasındaki askeri güç dengesinin her iki ülkenin de askeri harcamalarını artırması ve yeni teknolojilere sahip olması durumunda değişebileceği söylenebilir. Ancak iki ülkenin de güçlü askeri güçlere sahip olmaya devam edeceği ve bu güçlerini korumak için çaba göstereceği açıktır. Türkiye bu yıl itibariyle on yeni korveti donanmasına katacak ve iki bin otuz yılında bir uçak gemisi daha üretmeyi planlıyor. İsrail ise Amerika'dan üç yüz F on altı uçak ve yüz elli kadar da F otuz beş uçak hediye edilmesini bekliyor.